Sakın aldanışların batağında gezinen küçük insanları anlatıyor olmasın? Biliyorsunuz. Düşüyor, kalkıyoruz. Kaçıyor, kovalıyoruz. Ve bütün bunlardan yalnızca eğlenceli öyküler kalıyor geriye. Yine de onları burada, sahnede izlemek çok güzel. Bakmayın siz hayatın kocaman bir sahne olduğunu söylediklerine. Bir bıçak sırtında gezindiğimizi neden gizleyelim ki? Düşünüyorum da şu minicik hayatlarımızı ne kadar gereksiz şeylerle dolduruyoruz aslında. Türlü hesaplar, ince dümenler, gelecekle ilgili planlar ve kazanç vaat eden projeler. Benimki de lafmış. Bütün bunlar insan evladını ayakta tutan şeylerin ta kendisi aslında. Yine de söylemeden duramayacağım. İnsan ömrü hiç de uzun değil. Zaman. Evet, bu kez ondan söz ediyorum. Zaman hızla akıp geçiyor ve elimizde sararmış 3-5 fotoğraftan başka hiçbir şey kalmıyor. Gelin. Bu da az bir şey değil tabii. Yarın neler olacağını kim bilebilir ki? Bakın, avuç içi işin, sayılı ekmeğin, havanın, suyun düşmanları akın akın geliyor üstümüze. Onlara dur demek mümkün mü? Ne gezer? Belki bir şeyler yapabiliriz. İçten, gerçekten samimi bir gülümsemeyle karşılayabiliriz onları. Güzel bir, içten bir gülümseme bütün hataları bağışlatır çünkü. Bütün hataları, yanlışları, aldatmaları, kandırmaları. Evet, bağışlatır. Ne dersiniz? Yoksa ben de kendimi mi kandırıyorum? Sahi, sizinle neden zaman öldürüyorum ki? 6 milyar 805 milyon 212 bin 426 427 428 429 430.
Varlığın sırları saklı senden, benden, sırları saklı hepimizden. Bir düğüm ki ne sen çözebilirsin, ne de ben, ne sen çözebilirsin ne ben. Biz gerçeklerden geçiyor sahnesindeyiz. Kaderlerimiz o kuklelerde. Oyuna çıkıyoruz birer ikişer. İlk oyun sandıkla yüksek.